Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere evet şekilde görüldüğü gibi bir gövde kurdu zararlısı ve neler yapabileceğini göstereceğiz burada. Görmüş olduğunuz gibi bu arkadaş burada. Buradan bir giriş yapmış. Devam ediyoruz. Bakın. Buradan da bir siyahlaşma var. Buradan da bir giriş var. Şu dal görüyorsunuz bakın. Evet. Şimdi arkadaşlar genç dallarda, genç sürgünlerde bu uca kadar giden bu zararlı gitmiş zaten. Bu dalı komple bayağı bir götürmüş. Muhtemelen üzerinde ağırlık var ama dal hala kendi şeyini, direncini korumuş. Şayet bu sene bu dal kırılmazsa arkadaşlar, kuvvetli bir ihtimalle seneye ağaç zaten içeriden kendi kendinin yaralarını kapatacaktır. Ve ağaç eski formatına dönecektir. Çünkü böyle içinden talaşı çıkmış. Bu şekilde içinden talaşı çıkmış. Benim gördüğüm birçok ağaç vardı. Hatta denk getirebilirsem gösteririm onları da. Kırılmadığı sürece bir sonraki sene bu şeyleri kapatıyor arkadaşlar. Ama iç kurdu tabii ki girmiş, zarar verebilir. Bu sebeple ağaçlarımızı sürekli böyle bu şekilde, ben bu sene gerçi yapmadım geçen sene yaptığım için ama ağaçlarımızı böyle bu şekilde beyaz plastik boyayla boyamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü özellikle 1,5-2 metreye kadar gövdede oluşan bu tarz zararlılarda zararlı tespiti için çok isabetli oluyor. Biliyorsunuz beyazın üzerinde herhangi bir leke hemen belli ediyor. Dediğimiz gibi ağacımız o yarayı çok kuvvetli ihtimalle kapatacak. Ama bu gövde kurdunun verdiği böyle ağacı delmesiyle aynı kök boğazı çürüklüğü şeklinde benzer bir sıvı çıkıyor. Ağacın sıvısı çıkıyor. İşte ağacın gövde kısmında olunca bunu kök çürüklüğü de zannedenler olabiliyor. Ama kök çürüklüğünde bu çok farklı. Bariz belli oluyor. Onun için dikkat etmekte fayda var. Bunu da bu videomuzda göstermiş olalım. Bakın daha önce aşağıdan taçlandırma sebebiyle kesmiş olduğumuz bir dal. Yaklaşık ikinci senesinde bu sene gördünüz mü arkadaşlar? Ne güzel kapatıyor. Yani bu kesimlerde de çok budak bırakmayın arkadaşlar. Şayet kesimlerinizde çok çıkıntılı budaklar bırakırsanız ağaç bakın yarayı kapatmakta zorlanıyor. Bu da aynı şekilde güzel bir kesim ve yuvarlacık bir şekilde ağaç kendi yarasını kendi sarmaya başlamış. Buna keza bakın aynı şekilde. Yani kesimleri de düzgün yapmamız gerekiyor. Kesimlerimizi de düzgün yapmazsak kapatması çok daha uzun süreler, zamanlar alabiliyor. Şekilde görüldüğü gibi bakın birkaç ağaç gösteriyorum. Doğru kesilmiş, doğru budanmış ve ağaç budak yerini kapatmaya başlamış arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Evet, bu seneki aşılarımızdan bir tanesini çekelim şöyle arkadaşlar. Bu sene yaptığımız bir aşı. O da tutmuş. Evet. Bahçemizdeki gezimize devam ediyoruz. Evet. Bu sene cevizlerimizi soymak için kullanmış olduğumuz makinemizi getirdik. Ona da güzel bir devir ayarı yapmak için bir sürücü yerleştirdik. Evet. Bizim hazırlıklarımız tamam. Allah izin verirse sezon sonunu hasatı bekliyoruz. Bugün günlerden 19 Ağustos 2021. Evet. Bahçemizden çıkmaya çalışırken son haddede yine bir pedro ağacımızı çekiyorum. Evet. Bakın güneş yanıkları buralarda biraz daha hissettirilmiş. Bunlar artık zarar gördüklerini tahmin ediyorum. Çünkü epey bir şey olmuş, etkilenmiş. Bakalım bir tanesini kırdım. Ne yapabilmişler bir görelim. Şimdi bakın. Tek elle kırmayı deneyeceğim. Kıramadım arkadaşlar. Bir saniye hemen. Evet.
Bayağı şey olmuş arkadaşlar. Etki etmiş mi diye bakacağım. Bakalım. Sonuç ne olacak? Bir yandan da size bununla paylaşmanızı istiyorum ki bakın. Evet. Güneş odaklayacağım arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar. Tam güneş yanının olduğu bölge daha siyah. Şu bölge bakın görüyorsunuz. Yani artık bu neredeyse dış kabuğu geçmiş. Alttaki sert kabuğa gelmiş ve sert kabukta bir iz yapmış. Hemen içine geçmek istiyorum da arkadaşlar şöyle kamerayı tutacağım. Bir saniye. Cevizin içini göstermek istiyorum. İçindeki durum nedir diye. Evet.